Eğer bir anneysek ya da bir iş kadınıysak sürekli çocuğumuzu kucağımıza taşımaktan ya da bilgisayar başında çalışmaktan kaynaklanan vücudumuzun çeşitli yerlerindeki ağrılardan şikayetçi oluruz. Şimdi size bu konuda güzel bir çözüm oluşturabilecek, çok konforlu ve faydalı ürünler bulabileceğiniz güzel bir mağazaya gidiyoruz. Biliyorsunuz biz bayanların vücut yapısı oldukça hassas. Özellikle bir anneysek ya da çalışan bir bayansak muhtemel olarak vücudumuzun çeşitli yerlerinde ağrılar olabiliyor. Bebeğimizi kolumuzda taşıyoruz, sırtımız, boynumuz ağrıyor. Ama çok güzel bir çözümümüz var. Profesyonel masaj yaptırmaya vakit bulamıyorsanız çok güzel masaj koltukları önereceğiz birazdan size. Teknopor markasının Wollex mağazasındayız.
Volkan.
Volkan Bey'le <laughs> beraberiz.
Volkan.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bölge sorumlususunuz.
Evet.
Biraz Teknopor'dan bahsedebilir miyiz öncelikle?
Tabii ki Teknopor İzmir merkezli ithalatçı bir firmadır. Wollex, TriStar, Optimet gibi markaların da Türkiye distribütörüdür aynı zamanda. Masaj koltuğu satış ve kiralama olarak sektöründe lider bir firmadır.
Şimdi ben denedim aslında, birçok yerde çok dikkatimi çekti.
Evet.
Çok profesyonel bir masaj yaptırmışsınız gibi etkisi oluyor.
Tabii ki.
Bu tekniklerden bahsedebilir miyiz biraz?
Tabii ki ticari olarak kullanılan dışarıda görmüş olduğunuz cihazlar genelde 3 dakikalık küçük seanslar uygularlar. Bu seansların içerisinde masaj tekniği olarak ovma, vurma, gerdirme, shiatsu ve parmak masajını görebilirsiniz. Evsel koltuklarına dönüşümü ise bunların hepsine müdahale edebilir, manuel olarak kontrol edebilir. Ayrıca 20 dakikalık büyük uzun seanslarla da bunu uygulayabilecek şekilde kullanabilirsiniz.
20 dakika sonrasında artık dünyaya yeniden gelmiş gibi bir şey olur herhalde, değil mi?
Aynen öyle. Tüm yorgunluğunuzu gününüzde geçirmiş olduğunuz stresli ve yorgunluğu bir vücudu zinde ve dinç bir şekilde sağlayabiliriz.
Şimdi burada birçok modeliniz var.
Evet.
Hepsinin ortak özelliği de çok dekoratif olmaları öncelikle.
Tabii ki.
Evinizde hiç görüntüyü bozmadan, dekorasyonu bozmadan bunları kullanabilirsiniz. Fonksiyonel olarak da vücudunuza çok iyi gelecek. Aynı zamanda kumaşları da çok güzel bunların.
Elbette şu anda masaj koltukları evsel dönüşümlerinde baba koltuğu ebatında yapılarak evde bulunan mobilyaya uyum sağlarlar. Gerekse renkleri gerekse ebatları olarak.
Şimdi her koltuğun, her modelin farklı fonksiyonları olduğunu söylediniz.
Evet.
Özellikle şu çok farklı bir modelmiş.
Evet. T8300 modelimiz şu anda Türkiye'de gelişmiş teknolojisiyle en iyi masaj koltuğu.
Kişiye özel masaj yapıyor dediniz, değil mi?
Tabii OptiColor sistemiyle vücuttaki kıvrımları ve detayları hissederek sensörler sayesinde uygulamış olduğu masaj tekniğini vücuda ayarlayarak tatbik eder.
Onu biraz açabilir misiniz? Nasıl kişiye özel?
Avuç içinden ayak altına kadar tüm fonksiyonlarını maksimum olarak kullanabilirsiniz.
Avuç içi, yani ellerimizi koyacağımız yerler var.
Evet. Şu şekilde, evet, şu şekilde avuç içinde airbag sistemiyle sıkıştırma tekniğini kullanarak masaj yapabilir.
Buralarda bacaklarımız için.
Evet, ayak altı masajları ve Baldır masajları şu şekilde airbag hava yastıklarıyla sıkıştırma tekniğini uygular.
Profilo Alışveriş Merkezi haricinde başka nerelerde var ürünleriniz, mağazalarınız?
İzmir'de bir fabrikamız var ve satış noktamız var. İstanbul'da Profilo Alışveriş Merkezi ve Olivium Alışveriş Merkezi'nde satış noktalarımız var. Ankara'da Cepa Alışveriş Merkezi'nde yine bir satış noktamız var. Aynı zamanda bu üç bölgeli İzmir, İstanbul, Ankara bölgeli teknik servis hizmetini yine Türkiye çapında vermekteyiz.
Bu konuda da ürünlerinizin arkasında duruyorsunuz.
Tabii.
Garanti kapsamında değil mi?
Tabii. Tüm ürünlerimiz yine 2 yıl garantili ve 10 yıl parça bulundurma garantilidir. Teknik servisimiz kendi bünyemizde yetiştirmiş olduğumuz personelimizdir. TS ve ISO garantili bir standartlara sahiptir.
Peki internet siteniz üzerinden de satış yapılıyor mu?
Tabii internet üzerinden www.teknopor.com'dan beğenilmiş olan modellere müşterilerimize yardımcı oluyoruz. Yine orada da teşhirlerimiz mümkün. Masaj koltuklarımızın özellikleri orada da detaylanmış şekilde.
Peki Türkiye'nin her yerine gönderi yapılabiliyor mu? Ondan da bahsedelim.
Tabii Türkiye'nin her yerine yine kendi personelimiz, gezici servislerimiz var bizim Türkiye çapında. Kendi personelimiz gelip yerinde kuruyor. Tahsilatını ve ödemesini yine orada yapılıyor. İnternetten yapılmış olan satışlarda. Tahsilatını ve ödemesini orada yaptıktan sonra kısa bir sunumla koltuğumuzu müşterimize tanıtarak o şekilde ayrılıyor.
Harika. Peki bir de bireysel olarak satışların haricinde ticari faaliyetleriniz olduğundan da bahsetmiştiniz.
Tabii.
Kısaca ondan da bahsedelim lütfen.
Teknopor aynı zamanda Türkiye'de masaj koltuğu kiralama üzerine lider bir firmadır. Birçok oteller, AVM'ler, dinlenme tesisleri, hastaneler gibi toplu kullanıma açık yerlerde ticari koltuklarını işleten bir firmadır. İşletmeciliği de vardır. Aynı zamanda işletmecilik yapmak isteyen birçok girişimciye masaj koltuğu, ticari masaj koltuğu olarak da yardımcı olan bir firmadır. Şu anda bakarsanız bir masaj koltuğunun mesela aylık bir getirisi 200 TL ile 1000 TL arasında değişebiliyor uygun yerlerde çalıştırıldığında. Bu da birçok girişimciyi bu sektörün içine itmeye yeterli zaten.
So call in the submarines, round the world we'll go. Does anybody know love? If we're looking out on the day of another dream.